Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. on bir Nisan Pazar. Şanlıurfa'nın Kurtuluşu bin dokuz yüz yirmi. Fırtına. Hayvanların çiftleşme zamanı. Gerçek başarılar bilgi, sebat ve doğrulukla elde edilir. Naci Kasım. Bir adam. Korku dağlarının yürekçisi, ölüm denizlerinin kürekçisi. Öyle suskun oturuyor şişesinin başında. İçtiğinin hem hırsızı hem bekçisi. Onu kırmış olmalı yaşamında birisi. Dinledikçe susması, düşündükçe susması. Tek başına iki kişi olmuş kendisiyle gölgesi, heykelini yontuyor yalnızlığın ustası. Özdemir Asaf. Günün tarihi. yüz bir yıl önce bugün Şanlıurfa düşman işgalinden kurtuldu. Aziz Şanlıurfalıların kurtuluş günleri kutlu olsun. doksan dört yıl önce bugün Türk Kadınlar Birliği'nin ilk mitingi yapıldı. Dünya Parkinson Günü. on bir Nisan Dünya Parkinson Günü olarak kabul edildi. Parkinson hastalığını iyileştiren kesin tedavi olmamasına karşın kullanılan ilaçların belirtileri büyük ölçüde düzelttiği ve birçok hastanın yaşamını aktif ve üretken bir şekilde sürdürdüğü görülmüştür. Tedavide geç kalınmamalıdır. on sekiz yıl önce şair Gültekin Samancı İstanbul'da vefat etti. Bir kadının güzelliği gözlerinde görülür. Çünkü aşkın ikamet ettiği kalbine açılan kapı gözleridir. Audrey Hepburn. Gözaltı morlukları. Gözaltı morluklarının en büyük nedeni kılcal damarlardaki kanın damar dışına sızmasıdır. Damar dışına çıkan hemoglobin bu alanda mor ya da siyah renk görünümüne neden olmaktadır. Gözaltındaki morlukların giderilmesi ve oluşmaması için dengeli beslenilmesi, günde altı sekiz bardak su içilmesi, C vitamini içeren meyve ve sebze tüketimine ağırlık verilmesi gerekmektedir.